Arkadaşlar gelin beraber birkaç tane soru çözelim. İlk sorumuza bakalım. Hangi seçenekte yarım pasta vardır? Pasta çok severim. Çok severim. A şıkkına bakacak olursanız tam da benim yiyeceğim kadar pasta var. Yani tam bir pasta var. B şıkkında bilmiyorum ya, bunu küçük bebekler yer herhalde. Çeyrek pasta var. Cevabımızı görelim. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. C şıkkında yarım pasta var. Hadi diğer soruya bakalım. Hangi seçenekte yarım gösterilmiştir? Arkadaşlar A şıkkına bakacak olursanız gösterilmemiştir. A şıkkına bakacak olursanız yarım bir portakal var. B şıkkına bakacak olursanız lezzetli mis gibi bir karpuz var. Cevabımızı görecek olursak, evet, cevabımızda çeyreğe yakın bir kavun var. Devam edelim. Hangi şeklin yarısı boyanmıştır? Yarısı. C şıkkının tamamı, B şıkkının çeyreği. Cevap A şıkkının yarısı boyanmıştır arkadaşlar. Hangi şekil iki eş parçaya ayrılmamıştır? Evet, C şıkkından başlayalım. Konuşma benle, küstüm senle, kalbimi kırdın pişmiş kelle. Arkadaşlar C şıkkındaki kalp tam ortadan ikiye ayrılmış. Olmadı. A şıkkındaki mis gibi limon da ortadan ikiye ayrılmış. Cevabı görelim mi? Bu nedir yahu? Alt tarafta vazonun bir kısmı var. Çiçeklerin hepsi yukarıda. Dolayısıyla eş parçaya ayrılmayan B şıkkıdır. Evet, burada bir örüntü yani süsleme var. Elma, çilek, portakal, elma, çilek, düttürü düt. Neymiş? Yerine ne gelmelidir? Söylüyorum. Elma, çilek, portakal, elma, çilek. Haydi bakalım. Portakal. Doğru cevap C şıkkı arkadaşlar. Evet, geldik sizinle son sorumuza. Hangisi iki eş parçaya ayrılmıştır? Bakalım. Hadi sondan başlayalım. Bu ne yapmış? Evin işte kulpu yukarıda, bir tane işte yukarıdaki pencere yukarıda olmadı. Bu iki eş parçaya ayrılmamıştır. B şıkkında da işte evin yarısı aşağıda, yarısı yukarıda ama yukarıda olan çatı yukarıda, yani tamamı ayrılmamış. Cevabı görelim mi? Cevap A şıkkı arkadaşlar. Tam bakın, tam ortadan ikiye ayrılmış değil mi? Bu tarafta bir cam var, bir yarım cam, bir yarım kapı. Diğer tarafta bir cam, bir yarım cam, bir yarım kapı var. Sevgili kuzucuklarım, siz de bu sorular üzerine lütfen soru çözmeyi unutmayın, olur mu? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.